Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Ahmed ibn Hanbel, İmam Ahmed. Huvel İmamu Ebu Abdillah İbn, ah İbn Ahmed İbn Muhammed İbn Hanbel Şeybani El-Mervezi thummel Bagdadi. Vulide sene yüz altmış dört yılında dünyaya gelir. Fi Merv, Merv şehrinde. Thumme hamela ila Bagdad. Thumme humile ila Bagdad. Sonra Bağdat'a götürülür. Ve huve radi'un. Henüz süt emme çağında, küçük iken. Vakile, bir görüşe göre vulide fi Bağdad, Bağdat'ta doğmuş. Neşe'e yetimen, yetim olarak büyümüş. Ve tafel bilad, çeşitli beldeleri gezmiş. Vel afaki, çeşitli yine ufuklar yani diyarları, memleketleri gezmiştir. Li talebil hadisi, hadis talebinden dolayı. Hadis yolculuğu yaparak böyle gezmekle iştigal etmiş. Fesemi'a min meşayihel asri. Fesemi'a min meşayihil asri. Çağdaş meşayihlerden, zamanının büyük şeyhlerinden fil Hicazi, Hicaz'da vel Iraki, Irak'ta ve Şami, Şam'da vel Yemeni, buralarda ne yapmıştır? Hadis dinlemiş, hadis almıştır. Ve ana inayeten azimeten, büyük bir özen göstermiş bis sünneti vel fıkhi, sünnete ve fıkha. Hatta addehu derken addehu itibar etmiş, saymıştır İmam Ahmed'i ehlül hadis, hadis ehline saymıştır. İmamehum, kendilerinin imamı ve fakihehum, fakihlerinden görmüş. Kendi mezheplerinin muhaddisi ve fakihi addetmişler. وَقَدْ اَثْنَا عَلَيْهِ الْعُلَمَاءُ فِي عَصْرِهِ. Çağdaşı olan alimler ondan övgüyle bahsetti. Ve ba'dehu, sonraki alimler de öyle. Fekâle Şafi'iyyu, mesela İmam Şafii dedi ki, Haractu minel Irak, Irak'tan çıktım. Fema ra'aytu raculen, hiçbir adam görmedim ki efdale, daha faziletli ola, ve la a'leme, daha bilgili ola, ve la evra'a, daha takvalı, ve la etqa, daha muttaki ola min Ahmed İbni Hanbel. İmam Ahmet'ten bu hususlarda daha iyi olan bir adam görmedim. Ve kâle İshak ibn Rahuveyh dedi ki, Ahmedu hüccetun beynallahi ve beyne abidihi fi ardihi. İmam Ahmed hüccetun, hüccetun bir hüccettir. Beynallahi ve beyne abdihi, Allah ile kulu arasında, fi ardihi, yeryüzünde yaşayan Allah'ın kulları ile Allah arasında bir hüccettir.
Ve kâle İbnül Medini dedi ki İnnallâhe eyyede hâzed din, Allah bu dini desteklemiştir bi Ebi Bekir Sıddık, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu ile yevmer riddeti, insanların ve Resulullah Aleyhisselam'ın vefatından sonra riddet ettiği o meşhur riddet zamanında Ebu Bekir ile desteklediği gibi ve bi Ahmed ibn Hanbel, İmam Ahmed rahimehullah'la da yevmel mihneti, imtihan günlerinde ne yapmıştır? İmam Ahmed'le desteklemiştir. Yevmül mihne dediği Kur'an mahluktur fitnesinin yayılıp artık ehli sünnet akidesinin bu hususta ağır imtihanlara tabi tutulduğu bir dönemdir. İmam Ahmed bu zamanda ağır bedeller ödemiş. Yine de Allah'ın kelamı mahluk değildir görüşünü muhafaza etmiş ve bu uğurda büyük eziyetlere maruz kalmıştır. وَقَالَ الذَّهَبِيُّ, İmam Zehebi dedi ki intehet ileyhil imametu, imamet onda zirvesini bulur. Fil fıkhi, fıkıhta, vel hadisi, hadiste, vel ihlası, ihlasta, vel vera'i, takvada. Bu hususlarda ki öncülüğü ve imameti zirvededir yani. Ve ecma'u ala ennehu thiqatun huccetun imamun. Aynı şekilde İslam ümmeti icma etti ki o ennehu thiqatun güvenilir, huccetun hüccet, imamun büyük bir imam olduğunda icma ettiler. Tufiye fi Bağdat, Bağdat'ta vefat etti iki yüz kırk bir yılında. An seb'atin ve seb'ine amen, yetmiş yedi yaşındayken. Ve kad hallefe lil ummeti ilmen kethiran. Ümmete çok büyük ilmi miras bıraktı. Ve menhecen kavimen, düzgün bir menhec, doğru bir yol bıraktı. Rahimehullah ve cezahu anil muslimine hayra. Amin. Adabul alimi vel muteallim. Hadis konuları artık burada bitti. Bundan sonra hadis alimlerinin ve hadis talebelerinin riayet etmesi gereken adaplardan bahsedeceğiz. Adabul alimi vel muteallimi. Tabi sadece hadis ilmini öğrenen veya öğretenler hakkında değil de genel ilim talebeleri hakkında da bir nasihattir aynı zamanda bu bölüm. Faidetul ilmi ve semeratuhu. İlmin faydası ve semeresi, meyvesi, neticesi. El amel, amel etmektir. Bime alime, bildiğiyle kişinin amel etmesidir. Önce bunu unutmayalım. Femen lem ya'mel bima alime. O halde femen lem ya'mel, her kim amel etmezse bime alime, bildiğiyle, kâne ilmuhu, onun bu ilmi olur, vebalen, vebal olur. Bir yük olur, aleyhi, ona günah olur. Ve huccetun aleyhi.
Ve hücceten aleyhi yevmel kıyameti, kıyamet gününde aleyhine bir hüccet olur. Bildiği halde yapmamak kötü bir durum. Kema kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Vel Kur'anu hüccetun leke, Kur'an senin için lehine bir hüccettir. Ve ev aleyke veya aleyhine bir hüccettir. Kendisini bildikten sonra amel edersen lehine, amelden yüz çevirirsen aleyhine bir artık hüccettir. وَلِكُلِّ مِنَ وَلِكُلِّ مِنَ الْعَالِمِ وَالْمُتَعَلِّمِ, her biri için وَلِكُلِّ min el alimi vel muteallimi, alim ve talebeden her biri için adabun, bir takım adaplar vardır. Yenbagî, gerekir ki muraatuha, bunlara riayet etmek gerekir. Minha, bu edeplerden mesela ma huve, öyleleri var ki muşterakun, ortaktır beynehuma, hoca ve talebe arasında ortak edeplerdir. Ve minha ma huve muhtasun bi ahadihima, bazı edepler de vardır. Minha, o edeplerden bazıları da ma huve, onlar muhtasun, daha özel, daha hastır. Kime? Bi ahadihima, ya hocaya ya da talebeye özel adaplardır. Bulunduğu konumla ilgili adaplar. Feminel adabil müşteraketi, ortak riayet edilmesi gereken adaba gelince. bir. İhlasun niyeti lillahi, niyetini Allah için ihlaslı yapmalıdır. Hoca da öğretirken, talebe de ilim öğrenirken Allah için ihlaslı olma niyetini gütmeli. Allah'ın rızası dışında başka bir maksat gözetmemeli. Bi en yenviye, ne yaparak? Mesela niyet ederek, bi taallumihi, talebe ise öğrenmesine niyet ederek, ve taalimihi, hoca ise öğretmeye niyet ederek neyi? Et-tekarrube ilallahi, Allah'a yakınlaşmayı. Ne sebebiyle? Bi hifzi şeriatihi, Yüce Allah'ın şeriatını muhafaza ettiği için, ve neşriha, Allah'ın dinini yaydığı için, ve raf'il cehli, cehaleti ortadan kaldırdığı için, anhu, kendisinden de, ve anil ümmeti, ümmetten de bunları bertaraf ettiği için, cehaleti kaldırıp onlara şeriatı muhafaza etme adına yardımcı olduğu için Allah'a yakınlaşacaksın niyetiyle ne yapmalı? Alim veya müteallim, talebe bu niyetle yola koyulmalı. Femen neva bi taallumihi el ilme şer'iyye. Femen, her kim neva niyet ederse bi taallumihi el ilme şer'iyye, şer'i ilmi öğrenirken neye niyet ederse, şeyen mine dünya, dünyevi bir şeye niyet ederse, fakat arada nefsehu, nefsini şüphesiz maruz bırakmıştır lil ukubeti, dünyevi veya uhrevi cezalara maruz bırakmıştır. Fefil hadisi anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi Aleyhisselam'dan gelen bir hadiste ennehu kal, o şöyle buyurdu. Men tealleme ilmen, her kim bir ilim öğrenirse, bu ilmin sıfatı nedir? Mimma yubtega bihi vechullah. Allah'ın vecihinin arzulanacağı bir ilim. Allah'ın razı olacağı ve bu vesileyle de Allah'ın vecihinin kendisiyle elde edileceği bir ilmi öğrenirse, ama la yeteallemuhu, o vatandaş bunu öğrenmiyor illa ancak şunun için öğreniyorsa, liyusibe bihi, bununla elde etmek için, aradan minen dünya, dünya metaını elde etmek için. Normalde Allah'ın vecihinin elde edileceği bir ilmi kim bu gayeden taşarak dünya malına yönelerek yolunu değiştirirse, lem yecid arfel cenne, arf cennet kokusu demek, cennet kokusunu alamaz. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde cennetin kokusunu alamaz. Yani rihaha, yani arfel cennet derken rihal cennet. Ravahu Ahmed ve Ebu Davud ve İbn Mace. Ve ruvi ennehu kal, yine Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğu rivayet edildi. Men talebel ilme, her kim ilim talep ederse, ne için ama? Liyucari bihi el ulemâ'e. Liyucari ceri kökünden gelir, koşmak, yani alimlerle aşık atmak için, alimlerle yarışmak için. Uhrevi bir gayesi olmadan sadece o da ben de en az sizin kadar varım diyebilmek için. Alimlerle çekişmek için. Ev liyumari bihi veya tartışmak için, es-sufeha bihi derken ilim ile liyumari tartışmak, ihtilaf etmek için, es-sufeha sefihlerle ne yapmak? İlmi münazaralara girmek için. Bu gayeyle de ilim talep ederse ev yasrifu bihi vucuhen nasi veya yasrifu çevirmek için, affen burada tabi takdiren bir lam vardır. Nüshada yoktu en azından. Liyasrife bihi, başka nüshalarda var mı? Bakmak lazım. Liyasrife bihi vucuhen nasi ve insanların bakışlarını, dikkatlerini ileyhi kendisine çekmek için ilim öğrenirse, değil mi? Taaccüben, ne kadar iyi bilgili, ne kadar alim bir adam desinler diye böyle bir gayeyle ilim öğrense edhalehullahu nar, Allah onu ateşe koyar. Bu da neyi gösterir? Bütün bunlar bu gayelerin tam zıttı için ilim öğrenmeyi gerektirir. Dolayısıyla niyetin Allah için ihlaslı olması ilimde temel şarttır. Bu ilmin kişiye fayda vermesi adına. İkincisi, el amelu bime alime, bildiğiyle amel etmek. Birincisi niyet, ikincisi de ameldir. Kuru kuruya ilim olmaz. Amel edeceksen öğreneceksin. Femen amile bime alime, her kim amile amel ederse bime alime, bildiğiyle, Varrasehullahu, Allah ona miras olarak verir. İlme ma, o şeyin ilmini verir. Nedir o şey? Lem ya'lem, bilmiyor diye. Önceden bilmediğini de miras olarak bildiğiyle amel etmesinin hatırına ona öğretir. Kâle Allahu Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vellezîne ihtedev, o hidayet bulanlar ki zâdehum huda, Allah onların hidayetlerini arttırdı. Ve atâhum takvâhum, onlara takvasını, onlara emirleri yerine getirip nehirlerden sakınma gibi güzel bir ahlakı onlara vermiştir. Hidayet bulanların hidayetinin artması durumu aynı şekilde ilmiyle amel edenlerin ilminin de artmasına bir sebeptir, bir emsaldir. وَمَنْ تَرَكَ الْعَمَلَ بِمَا عَلِمَ, her kim terakel amele, ameli terk etse, bima alime, bildiğiyle ameli terk etse, ev şeke, düşe yazar, en yeslubehullahu, Allah'ın ondan onu çekip almasına, ma alime, bildiği şeyleri almasına düşe yazar. Yani her an o bildiği şey elinden gidebilir. Her kim amel etmeyi terk ederse Allah ondaki ilmi her an çekip alabilir. Kâle Allahu Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Febima naqdihim mîthâqahum, ahitlerini ve akitlerini bozdukları için. La'annâhum, onları lanetledik. Ve cealnâ kulûbehum qâsiye, kalplerini kas katı kıldık. Yuharrifûnel kelime, onlar kelimeyi değiştirirler an mevâdi'ihi, yerlerinden. Ve nesû hazzan mimmâ zukkiru bih, kendilerine önceden tezkir edilen, hatırlatılan, anlatılan, öğüt verilen şeyi ne yaparlar? Ondan olan nasiplerini unutuverdiler. Bu da bir tehdittir. Yani ahdini bozup Allah'ın lanetine uğrayıp bildiğinin önceden sana öğüt verilen hususun aksini zamanla yaptığın zaman ne olur? Bu konudaki nasibin unutulur gider. İlim de böyledir. Amel etmezsen unutulmaya mahkum olabilir. Üçüncüsü tehalluk, et-tehalluku, ahlaklanmak, bil ahlakil fazile. Güzel ahlak ile ahlaklanması gerekir. Hocanın da ilim talebesinin de. Minel vakari, mesela vakardan olan nasibini almalı. Ve husnil ve husni semti, güzel bir kişiliğe sahip olmalı. Ve linil canibi, yumuşak huylu olmalı. Ve bedlil ma'rufi, iyi güzel işlerde çaba sarf etmeli. Ve ihtimalil eza, eziyetlere tahammül göstermeli. Değil mi? Çünkü ilim biraz da bilmeyenlerin senin yanına gelmesi, sana bir şeyler sorması neticesini doğuracak. Dolayısıyla sen hem ilmi öğrenirken hem de ileride ilim talebesi olup insanlarla muhatap olduğunda böyle güzel hasletlere sahip olman gerekir.
Ve gayri zâlike minel ahlâki. Bunun dışında diğer bütün güzel ahlaki vasıfları taşımalıdır. Elleti, bu vasıflar yuhmedu aleyha şer'an, şer'en kendisine övgü kazandırır. Ev urfen selimen veya yozlaşmamış, selamette olan bir örfün de seni değerli kılması, sana övgüyle yaklaşmasını sağlar. Bir dördüncüsü İctinabul ahlaki safile. Güzel ahlak örneğini kendi bünyende cem ederken diğer taraftan ne yapman? İctinabu, içtinab etmen el ahlaki safile. Kötü, düşük ahlaktan sakınman lazım. Minel fahşi. Kötülük. Bu kötülüğün, günahın büyük ve en çirkin olanlarına verilen isimdir. Minel fuhşi şeklinde de okunabilir. Büyük, abartılı günahlardan ve sebbi, ağzı bozuk, küfreden, söven biri olmaktan içtinab etmelisin. Vel eze, insanlara ve kendi nefsine eziyet vermemelisin. Vel gilzati, kaba, sert olmamalısın. Vel hiffetil mezmume, kınanan bir hafiflik de sende bulunmayacak. Yani lakaytlık. İnsan yani memduh olan hafiflik var mıdır? Vardır. Değil mi? Böyle gergin ortamlarda kendini muhafaza edebilme, cahiller karşısında bazı eziyetleri tahammül etme, kendini bozmama, değil mi? Yani kendini salmama diye tabir edebileceğin bazı rahatlıklar, hafiflikler olabilir ama vel hiffetil mezmumeti, o kınanan lakaytlıklar olmamalı. Gevşeklik diye tabir edilen hafiflik olmamalı. Nerede? Fil mantıki, konuşmalarında gevşek olmamalısın. Vel heyeti, duruşunda da ve gayri zâlike, başka şeylerde de mimme yuzemmu fail yuzemmu aleyhi şer'an, şer'en de ev urfen selimen ya da kabul edilen makbul bir örfe göre bu tür örfün ve şeriatın kendisini kınadığı işlerde kınayacak şekilde bir takım düşük ahlaklara sahip olmayacaksın. Bunlar hem hocaya hem de talebeye ait olan müşterek bir takım sıfatlardır. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.